Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için DURUGÖRÜ SU FALI'mı bakacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında telefon numaram var. Evet dostlarım, bugünkü DURUGÖRÜ SU FALI'mı iş, aşk, bereket, ayrılık, her şey için beklenen haberler, mesajlar, bunlar için böyle bir genel yapmak istiyorum sevgili dostlarım. Onun içine böyle hayatın içinde olan bütün her şeyden genel olarak diyelim. Evet sevgili dostlarım. Şöyle mumumuzu da yakalım. Evet. Evet dostlarım, bakalım genel olarak bizleri ne bekliyor. Evet, yazdığınız yorumları tek tek okuyorum. Gerçekten hepinize ayrı ayrı çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Beğeni yaparak da destekler oluyorsunuz. Evet dostlarım, şöyle yansın iyice bir bakalım. Evet. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir bakalım bize nerelerden ne haberler varmış. Evet. Beni izleyen birisi şu anda krediye başvurmuş galiba. İşte kredim nasıl olacak diye. Hemen ilk gördüğüm o arkadaşlar, ona niyet ederek izliyor beni şu anda. Kredimde sorun çıkmayacak. Artık ev mi almak istiyorsun yoksa normal bir kredi mi çekiyorsun bilmiyorum. Araba kredisi mi, ama kredinde bir sorun çıkmayacak. Beni bu niyette sanki aldın, izliyorsun. Evet sevgili dostlarım, burada da elinde böyle kocaman bir çiçek, böyle gül demeti gibi olan bir erkek var. Bir erkekten bir haber alacaksınız. Bir haber bekliyorsanız bu haber yalnız böyle grimsi gibi duruyor. Yani biraz daha süresi var gibi. Bu haberi alacaksın ama sanki böyle biraz gri duruyor. Yani tam böyle olgunlaşmamış gibi bu gelecek insan, haber olan insan. Yani sana güzel bir sunumla gelecek, anladın mı? Beklediğin gibi gelecek. Elindeki çiçek bu, ille yani eline bir çiçek de gelecek diye diyemiyorum ama böyle istediğin gibi, senin istediğin gibi gelecek. Yani belki bazı şeyleri konuşup bazı şeyleri böyle yoluna sokacağınız bir şekilde olabilir dostlarım.
Evet arkadaşlarım, burada da kocaman böyle bir ay var arkadaşlar. Ama böyle sanki böyle ya ben bıktım, yoruldum, önümü göremiyorum bu sorunlardan ya da işte ben bu çocuklar ne yapacağım, bu işle ne yapacağım ya da bilmiyorum işte maddiyatla ne yapacağım diye böyle karanlıkta kalmış, kendini karanlıkta hisseden birinin böyle güneşi doğuyor sevgili dostlarım. Yani ayı doğuyor, aydınlığı doğuyor. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, bir şöyle söyleyeyim arkadaşlarım, bakın. Akrabalar arası bir yaşlı kadın var, bir de genç kadın var arkadaşlar. Ama akrabalar arası. Senin yaptığın bir şeyi sanki böyle onaylamıyorlar gibi. Ya da ikisi bir araya gelip hani seni konuşuyorlar gibi de diyebilirim. Yani böyle ama biri yaşlı olan, biri genç olan. Sanki bunlarla ilgili bir haber ya da bir söz, bir laf duyacaksın. Biraz bu senin canını sıkabilir. Ama zaten ben biliyordum onların böyle söylediğini ya da başıma geleceği biliyordum gibi söyleyebilirsiniz. Evet dostlarım, burada sanki şöyle söyleyeyim size, kocaman böyle bir hani böyle eskiden köy evleri olur ya, böyle iki katlı, üç katlı, sanki öyle bir köy ev var arkadaşlar. Ama bunu sanki böyle her biri bir uçtan çekiyor. Yani belki yıkık dökük ama böyle paylaşamıyorlar sanki. Hani çok da böyle para edecek çok çok değerli bir şey de değil ama sanki böyle kardeşler arasında, böyle onların çocukları arasında böyle her biri bir ucu tutmuş. Yani biri ben bir şey yaptırayım deyince sanki böyle kıymete binmiş gibi diyebilirim. Yani sanki kıymete binmiş bir şey var ama hani çok çok böyle para edecek bir şey değil. Ama orada çürüyor. Yani orayı değerlendirilmesine de çekemiyorlar. Buna izin vermiyorlar adeta. Evet sevgili dostlarım, buradan bakın. Bir evden iki kişi ayrılmış. Karı koca diyebilirim. Evde de yalnız bir kadın var. Bu ayrılan iki kişi tekrardan bir geri dönüş yapıyor. Ama evdeki büyük istemiyor sanki. Öyle algılıyorum. Yani gittiler sanki sorunları gitti, dertleri gitti. Yani onların geri gelmesini istemiyorum gibi ama herhalde böyle işte çalışmada sanki böyle bir sorun yaşıyorlar. Yani kirada belki hani tekrardan böyle bir geri dönüş oluyor. Bir dönmeye çalışıyorlar sanki sevgili dostlarım. Hani bir eve sanki eve doğru yönelmişler ama evdeki insanı herhalde biraz üzmüşler. Pek onları istemiyorlar gibi diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada böyle bir şekerlik çıkmış. Önceden böyle olurdu ya, kesme kesme böyle şekerlik, gondol gibi şekerlikler olur. Öyle bir şekerlik çıkmış. Bu bana söylediği bunu şimdi bir evde bir ağız tadı bozulduysa, bir tartışma varsa, senin kalbini biri kırdıysa, anladın mı? Sanki böyle bir Özür dileyecek ya da böyle gönlünü alacak ya da sana güzel bir kelime söyleyecek. Belki de dersin şimdi nerede abla? Yok yok o yapmaz dersin ama böyle bir gönlünü alacak. O evin tadı tuzu yerine gelecek. Sanki bir hanenin içinde görüyorum çünkü bunu sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada kendinize bir yol tutturmuşsun. Ben bilirim. En iyisi benim bildiğim yoldur dediğin ama yani bu yolu şöyle söyleyeyim, böyle bu yol sanki böyle seni bu yoldan döndürmeye çalışacaklar. Yani belki işte çalışmaya gitmek istiyorsun, belki evlenmek istiyorsun, belki sevdiğin birisi var. Ama sanki bu yoldan seni döndürmeye çalışıyorlar. Hani kendini biraz böyle yorgun hissediyorsun. Ya ben görüyorum, bana akıl vermeyin dediğiniz bir olay sanki sevgili arkadaşlarım. Hani ama orada yorgun görüyorum sizi sanki. Evet dostlarım, burada evladıyla ilgili sorun yaşayan bir kişi var. Evladı ondan ya uzaklaşmış, ya uzak bir yerde ya uzaklaştırılmış. Hani böyle yola doğru bakıyor bu insanlar. Yani kadın ya da erkek demeyeyim bakanı şimdi ama sanki evladıyla uzak bir yerde kalmış. Aralarına bir şey girmiş. Belki tartışma, belki bir mesafe, bilmiyorum. Belki onun yanında büyümeyen bir, bilemiyorum yani, ama burada evladıyla böyle arasına bir mesafe girmiş ama böyle yol gözlüyorsun. Biraz o da böyle yan durmuş. Daha tam sana doğru dönmemiş. Demek ki biraz daha böyle sana gelmesi için sanki bir süresi var diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada da böyle arabasıyla ilgili sorun yaşayan birisi var. Yaptırıyor, tekrar bir şey oluyor sanki ya da böyle küçük bir kaza falan böyle onu yaptırmayla uğraşıyor sanki. Arabasıyla sorun derken belki de arabasını satmak istiyor, bir türlü satamıyor, öyle de olabilir. Yani ama arabayla ilgili bir sorun yaşanıyor sevgili arkadaşlarım, bir sorun var. Evet dostlarım, burada da bir kadın böyle elinde bir çanta bir yolda arkadaşlar ama evine arkasını dönmüş bu kadın sanki, ama ben bu kadını birazcık böyle rahatsızlıkta hissediyorum. O evin içindeki bir kişiyle durmak istemiyor sanki. Orada yaşamak istemiyor, orada durmak istemiyor. Yani aslında öfkesi, kızgınlığı o evin içindeki insana. Yani bu büyük ihtimal, bilemiyorum kim ama sanki böyle eşi mi ya da bilmiyorum evladım bilemiyorum ama yani o evin içinde durmak istemiyor. Bahaneler üretiyor. Yani belki de yaşamak istemiyor kişiyle. Belki bilmiyorum bu eşi ise yani böyle onun olmadığı yerde sanki rahat ediyor bu insan. Hani o eve bile gitmek istemiyor orada diye ama mecburiyetten sanki orada durmak zorunda gibi. Evet dostlarım, burada da bakın bir kadın böyle elinde bir çocuk var. Ama uzak bir yerde bir çocuğu daha var bu kadın. Uzak bir yerde bir çocuğu daha var bu kadın ama Burada da böyle bir erkek var. Böyle birazcık şey gibi gördüm. Kaba birisi. Kaba birisi olarak gördüm. Yani bu kadının hayatına sürekli müdahale ediyor. Sanki hani kadın ondan kurtulmak istiyor ama peşini bırakmıyor. Yanındayken de sanki böyle kıymetini bilmiyor. Kadın yanındaki çocukla bundan hani uzakta duruyor. Ama bir çocuğu niye uzakta görüyorum? Acaba ayrılmak istediği insanın çocuğu mu ya da bilemiyorum ama bir çocuk da uzakta duruyor, böyle uzağında duruyor sevgili dostlarım. Yani ama bu kadın tam dönmüş bu kişi arkasına. İstediği kadar kükresin, sanki böyle tehdit ediyor, kükrüyor, bilmiyorum. Yani bir canını almış çıkmış sanki oradan bu kadın ama şu anda emin, garanti bir yerde, yani emin bir yerde, kendini emin hissettiği bir yerde sevgili dostlarım bu insan. Evet arkadaşlarım, burada da bakın böyle bir kalp var ama kalbin üstünde de böyle nasıl söyleyeyim size bir şimşek gibi bir şey var böyle. Yani bir çizgi gibi var sanki böyle. Böyle birini merak ediyorsun sen. Yani birini merak ediyorsun, ne yapıyor? Gelecek mi? Arayacak mı? Sanki böyle birini aklından çıkaramıyorsun. Yani belki uzun süre oldu insanla ayrıldın. Belki de çok yakın bir süre oldu ama yani hala haber bekliyorsun. Hani böyle bir şimşek çakar ya, bir haber, bir haber, bir haber gibi, anladınız mı? Hala böyle sanki böyle o insandan bir haber bekliyorsun sevgili arkadaşım ama evet o haber gelecek, gerçekte seni mutlu edecek mi gelen haber, onu bilemiyorum işte. Bir haber geliyor, şimşek olduğu için hızlı olan bir haber bu. Yani çok uzun sürmez bu kişiden haber alman sevgili dostum. Evet arkadaşlarım, burada da okumak için ya da okul için, sınav için çalışan sanki böyle emek veren birisi var. Böyle okul hayatı ile ilgili ya da okulda çalışan birisi, bilmiyorum. Hani böyle ama emek veriyor böyle, bilmiyorum, yükselmek için. Eğer okuyan birisi ise bu emeğinin karşılığını alacak. Eğer okulda çalışan biri ise atama herhangi bir şey varsa da sanki böyle bir olay olacak hayatında. Yani böyle bir yer değişikliği, ataması, hatta böyle şey değişikliği bile olabilir. Hani mesela İstanbul'da yaşıyorsa mesela Ankara gibi, anladınız mı? Ankara'da ise işte Samsun gibi. Böyle bir atama değişimi, yer değişimi yaşayacak bir insan. Belki de okuduğu için böyle yer değişimi, bilemiyorum. Böyle hissediyorum sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada bir karar almışsın. Bu kararının yalnız şöyle söyleyeyim. Yanında bir insan daha var. Yani sen dimdik duruyorsun. Yani böyle her şeyin düz, diksin, yalan yok. Ama yanındaki insanda böyle biraz yanlık var. Yani burada sana bir yalan mı söylüyor bilemiyorum ama ya da emin mi değilsin? Hani onun arkasında ne olduğunu mu merak ediyorsun? Yani burada bir yan duruyor sanki bu insan, bir yanlık var.
Evet sevgili arkadaşlarım, burada da çok fazla tevazu sahibisin. Yani böyle ağzını kapatıyorsun, kimseye de bir şey söylemiyorsun. Herkes yaptığında utansın diyorsun. Yani burada birileri böyle birileriyle işbirliği yapıyor. Ama sen burada gerçekten tevazu sahibisin. Ama beklediğin bazı şeyler de olmamış. Bundan dolayı sanki böyle bir kırgınlık, bir kızgınlık, bir öfke var. Ama yaptığın senin bu tevazun, yaptığın fedakarlıklar sana yapılan yanlışların düzeltilmesine sebep olacak diyebilirim. Yani burada hainlik yapan, işbirliği yapanlar var. Hepsi böyle kolay gibi oldu belki, bilemiyorum, bilmiyorum. Belki bir iş yeri, belki burada belki bir aile, akraba, anladın mı? Belki arkadaşların. Ama yani senin bu dediğim gibi tevazun ve fedakarlığın yani bunların hatalarına, yani hatalarını düzeltmelerine sebep olacak. Yani yaptıkları işbirlikleri bozulacak. Sanki böyle orada sana da ulaşmak isteyecekler ama sen sanki bunlara karşı böyle bir ters dönmüşsün, gardını almışsın. Yani böyle görmek, görüşmek istemediğin insanlar sanki sevgili arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.